İzmir Dair TV ekranlarından tüm izleyicilerimize merhabalar. Bugün kendisini daha önceki programlarımızdan tanımış olduğumuz Avukat Hayriye DEĞİRMENCİ YADEL ile birlikteyiz. Hayriye Hanım, ben sizi sadece avukat olarak tanıtıyorum ki çok kıymetli bir meslek, ancak sizin daha pek çok farklı ve kıymetli mesleğiniz de mevcut. Zaten aslında bugünkü programımızı çekmemizdeki maksadımız buydu. Sizin bu mesleki deneyiminiz ve sosyal hayatınızdaki başarınızdan kaynaklı olarak genç meslektaşlarınız olabilir benim gibi veyahut da genç hukukçu arkadaşlarımız. Onun dışında pek çok genç arkadaşımıza hitaben sizin mesleki deneyimlerinizi ve sosyal hayatınızdaki başarılarınızın nasıl elde edildiğine dair bir fikir olması niyetiyle çekiyoruz aslında bu programı. O zaman öncelikle şeyden başlayalım. Hayriye DEĞİRMENCİ YADEL kimdir?
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Benim için de çok kıymetli. Çünkü ben gençlere her zaman çok değer verdim.
Hı hı.
Gelecek gençlerle birlikte daha iyi bir yere gelecek.
Kesinlikle.
Ülkemizdeki başarılar hep birlikte güç olursak, birlik olursak daha iyi yerlere gelebiliriz.
Evet.
Ben 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum.
Hı hı.
2000 yılında mezun oldum. İzmir Barosu'na kayıtlı avukat olarak çalışmaktayım. Tabii çok yönlü bir şekilde Türkiye genelinde çok yoğun bir şekilde mesleki çalışmalar devam etmekte. 9 Eylül Üniversitesi Özel Hukuk Anabilim Dalı'nda yüksek lisans eğitimi tamamladım. Marka tescilinde nispi red nedenleri isimli YÖK onaylı bir tez çalışmam bulunmaktadır.
Evet.
Bunun yanı sıra Değirmenci Marka Patent isimli marka patent vekili sıfatıyla kurmuş olduğum bir şirketim var. Aktif olarak marka patent, tasarım, telif hakkı tescilleri gerçekleştirmekteyiz.
Hı hı.
Yaklaşık 20 yıla yakın Adalet Komisyonu'na bağlı yeminli bilirkişi olarak Fikri Sınai Hakları Hukuk Mahkemelerinde, savcılıklarda, Fikri Sınai Haklar Ceza Mahkemeleri, Ticaret Mahkemelerinde haksız rekabet dosyalarında birçok bilirkişi olarak görevler aldım. Yaşar Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak uzun yıllar Fikri Sınai Haklar ve İş Hukuku alanında yüksek lisans öğrencilerine eğitim verdim.
Evet.
9 Eylül Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Anabilim Dalı'nda yine uzun yıllar dersler vermek kısmet oldu.
Hı hı.
Arabuluculuk yapıyorum. Sicile kayıtlı ilk arabuluculardanım. 2013 tarihinden itibaren sicile kayıtlı ilk arabuluculardanım. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği TOP uyum kapsamında resmi akredite arabulucuyum. Aynı zamanda resmi MEDARB hakemiyim.
Yani Hayriye Hanım, <laughs> öncelikle şey dememe izin verin. Maşallah dememe izin verin. <laughs> Öncelikle maşallah demek istiyorum.
<laughs> Tabii ki.
Yani aslında ben şimdi soracağım soruyu bildiğim için onun cevabını ben aldım.
Teşekkür ederim.
Ama tabii ki de izleyicilerimiz de duysun ki neyin cevabını aldım bilsinler. Ben şunu sormak istiyordum size. Üniversiteyi bitirmek bir gence yeter mi diye. Ama sizin anlattıklarınızdan yetmeyeceğini aslında anlamış oldum. Sizin şimdi detaylandırmanız tabii ki de daha iyi olacaktır. Yani burada tüm gençleri düşünebilirsiniz. Üniversiteyi bitirmek ülkemizin şu anki şartları içerisinde sizce yeterli midir?
Doğru. Üniversite tabii bizim için çok kıymetli. Öncelikle bence bir konuda kararlı olmak lazım. Gençlerimize benim en büyük önerim ve tavsiyem geleceklerini önceden planlamaları. Bu planlama daha üniversiteye başlamadan önce niyet etmek, dilemek, istemek, hangi üniversitede okumak istiyorsunuz?
Kesinlikle.
Bu üniversite öncelikle yer olarak size hitap ediyor mu? Çünkü üniversite seçimini sizin aslında sosyal yaşantınızı da etkiler. Tabii ki ülkemizde çok değerli üniversiteler var. Ancak buradaki öğretim görevlilerimizin bize verdiği değerli bilgilerden ayrı o üniversitede yaşadığım sosyal hayat benim gelişimime ne kadar katkı eder?
Kesinlikle. O kadar önemli ki.
Ben örneğin lise sıralarındayken hangi şehirde okuyacağıma karar vermiştim. Şehrim belliydi. Üniversiteyle birlikte şehrim de belliydi. Dolayısıyla bu birinci nokta. İkinci nokta, üniversiteye başladık. Sadece üniversite eğitimi yeter mi? Tabii ki yetmez.
Hı hı.
Sadece üniversitede bizim aldığımız eğitim dışında sosyal hayatımız, orada aldığımız sivil toplum kuruluşlarındaki veya üniversitedeki bir takım topluluklar, derneklerde aldığımız görev, bunlar bizi besleyen şeyler. Her daim biz eğer buralarda görev alırsak başarımız o kadar artıyor.
Kesinlikle.
Çünkü siz sahne alıyorsunuz aslında.
Hı hı.
Bu sosyal ortamda aldığınız görevler sizin duruşunuzu, toplumsal özgüveninizi, değerinizi arttıran olgular.
Evet. Evet.
Üniversiteyi bitiriyoruz. Üniversiteyi bitiriyoruz. Bu da yetmiyor sadece. Çünkü niye? Hayat deneyim. Hayat devam ediyor.
Evet.
Ben örneğin meslek hayatımda şu an 23 yıllık hukukçuyum. Size az önce saydığım meslekler her biri beni besleyen, her biri birbirine katkı olan meslekler. Ben şu seçimi de yapabilirdim. Çok değer veriyorum ve saygı duyuyorum. Birçok meslektaşım var. Ben sadece hukukçuyum ve sadece avukatlık yaparım. Bu da tabii ki bir seçim.
Hı hı.
Ancak benim bu kadar rengimin olması birbirine katkı sağlıyor. Tabii ki bu da benim niyet ettiğim, istediğim, arzu ettiğim bir şeydi.
Evet.
Ancak çok yönlü olmak her zaman kişiyi toplumsal olarak, mesleki olarak, kariyer olarak, maddi manevi de geliştiren bir unsur, zenginleştiren bir unsur.
Hı hı. Evet, evet. Yani kesinlikle söylediğiniz her şeye sonuna kadar katılıyorum. Özellikle ben hani üniversiteden görece yeni mezun olmuş biri olarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sivil toplum örgütlerinde veyahut da üniversite topluluklarında yer almak ve aktif bir şekilde yer almak. Bu da çok önemli. Hayriye Hanım çok güzel vurguladı. Yani aktif bir şekilde sahne almak. Onu çok güzel söylediniz. Bunlar kişileri beslediği gibi toplum içerisinde, meslek hayatlarınızda konuşmanızı, cesaretinizi, kendinizi göstermenizi ve sizin sahnenizi aslında kendi sahnenizi yaratmanız için bir alan tanıyan bir husus. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Sivil toplum örgütleri dışında mesela dil eğitimi de keza çok önemli.
Tabii.
Bunu da fırsatı olan arkadaşların mutlaka değerlendirmesi gerekir. Yani aslında buradan siz çok güzel bağladınız. Kendi meslek hayatımı ben renklendirdim, böyle besledim dediniz.
Tabii.
Ben şunu da eklemek isterim.
Onun dışında tabii buyurun.
Bu kadar mesleki anlamda çok teşekkür ederim. Siz de fırsat verdiniz. Kendimi ifade imkanı oldu. Ben aynı zamanda kişisel gelişime çok önem veren bir insanım.
Evet.
Gittim kendim 23-24 tane alanda kişisel gelişimle ilgili birçok eğitimler aldım. Yani kendinizi kişisel gelişim anlamında birçok şu an işte NLP sistemleri var.
Çok güzel.
Birçok kariyer içerisinde veya toplumsal duruş olarak kendimizi geliştirebileceğimiz, hepimize katkı sağlayan birçok eğitimler var.
Hı hı. Doğru.
Dil eğitimleri olabilir, bu tarz eğitimler olabilir. Her geçen gün yeni versiyonumuza, daha iyi versiyonumuza kavuşmaya niyet etmemiz lazım ve dolayısıyla kendimizi geliştirmemiz lazım.
Ay, çok güzel söylediniz. Evet. Kesinlikle. Evet.
Bir önceki benle bir sonraki ben hiçbir zaman aynı değil. Fakat bu aynı olmama benim de niyetimle ve gayretimle daha iyi bir sonuç olabilir.
Kesinlikle.
Ben üniversite sıralarında çok başarılı olabilirim. Okul birincisi olabilirim. 100 de alabilirim. Ama toplum içerisinde kendimi nasıl ifade edebiliyorum?
Evet.
İletişimim nasıl? İletişime çok önem verilmesi lazım. Bu bizim aslında ihmal ettiğimiz bir konu.
Kesinlikle. O kadar doğru ki.
Ben örneğin işte iş görüşmelerinde gerek stajyer görüşmeleri olsun, gerek işte avukat meslektaşlarımla ilgili görüşmelerde tabii ki üniversite belirgin bir kıstas ve kriter.
Evet, evet. Hı hı. Kesinlikle. Tabii ki de.
Ancak benim için hiçbir zaman üniversite tek başına yetmemiştir.
Her şey değil. Evet.
Üniversite yanı sıra kişinin beden dili, vurgusu, konuşması, kendini ifade etmesi, özgüveni, oturuşu bunların hepsi bir bütündür aslında.
Evet.
Kişinin kendini bu anlamda tamamlaması lazım. Çünkü siz parlayan bir yıldız olabilirsiniz, çok değerli olabilirsiniz ama bunu ifade edemiyorsanız eğer neye yarar?
O kadar doğru ki yani çok güzel anlattınız. Çünkü aslında bu sefer bizim de birazcık konuyu az tuttuğumuzu fark ettim. Çünkü ben meslek ve sosyal hayat demiştim. Ama her şeyden önemlisi kişinin kendisini de geliştirmesi. Kişinin kendi farkındalığını da yaratması. Aslında birazcık buna değinebiliriz. Bu da bir örnek olabilir. Yani Hayriye Hanım her konuda size bir örnek teşkil edebilecek biri. Çok harika bir şekilde.
Teşekkür ederim.
O zaman böyle hafiften şu şekilde sorabilirim. Siz örnek verdiniz. Pek çok yöntemden bahsettiniz. Bunları biraz açalım istiyorum. Yani buradaki genç arkadaşlarım kendilerini geliştirmek için ancak sadece meslek hayatı değil, lütfen bakın meslek hayatı evet doğru, ancak sosyal anlamda da kendilerini değiştirebilmek, geliştirebilmek ve sizin çok güzel bir şekilde söylediğiniz gibi en iyi versiyonlarını yaratabilmek için yapabilecekleri nelerdir? Bu kendilerinin en iyi versiyonlarını nasıl hazırlayabilirler? Siz kendi hayatınızdan da örnek verebilirsiniz bu şekilde.
Teşekkür ederim. Dediğim gibi bu konuda çok fazla eğitim var.
Hı hı.
Çok fazla kitap var. Tabii doğru kaynak ve doğru kitaba ulaşmak çok önemli.
Kesinlikle.
Hayatta pozitif olmak da çok önemli. Yani siz ne yaparsanız yapın, hayat zaten bir deneyim ve her birimiz gerek iş hayatı, gerek özel hayat zaten birçok zorlukla karşılaşıyoruz ki başarılı olalım.
Hı hı. Doğru, maalesef.
Bu zorluklar karşılığında kişi o başarıya ulaştıktan sonra o keyifle içtiğiniz kahve, ben neler başarmışım demek o kadar güzel ki ben bunu kendime defalarca dedim.
Evet.
Değer vermeniz kendinize çok önemli. Biz etrafımıza değer veriyoruz. Annemize, babamıza, çocuğumuza, eşimize, dostumuza. Peki kendimizi fark ediyor muyuz? Aynanın karşısına bakarak harikasın, çok başarılısın diyor muyuz? Gerçekten bu çok kıymetli. Çünkü siz kendinize değer verirseniz etraf da değer veriyor.
Kesinlikle.
Herkes birbirinin yansıması ve birbirine aynalık teşkil ediyor. Her ne yaşarsanız yaşayın, içinizde olduğunuz durum ne olursa olsun bilin ki size tek şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Geçici. Çünkü hiçbir şey kalıcı değil. Bir gün bunlar geçecek ve bir gün siz bu zorlu koşulları bir anı olarak hatırlayacaksınız yıllar sonra ve diyeceksiniz ki ne yollardan geçmişim ve başarmışım.
Hı hı. Evet.
Birileri bunu yapabiliyorsa ve başarabiliyorsa, örneğin ben başardıysam ki hala benim de yolculuğum devam etmekte, hala ben de kendi versiyonumdan daha iyi bir versiyona geçmek adına elimden geleni yapıyorum.
Kesinlikle. Bunun da aynısı olun.
Sizler alasını yapabiliyorsunuz.
Evet.
Hep söylediğim bir söz vardır. Denizin kenarına durarak yüzmeyi öğrenemezsiniz. Cesaret almanız lazım, risk almanız lazım ve lütfen atılım gerçekleştirin.
Hı hı.
Değişik iş yerlerine gidin, stajlar yapın, tatillerinizde tabii ki tatilinizi yapacaksınız.
Evet.
Hayat bir denge ama aynı zamanda öğrencilikte dahi deneyim elde edebilirsiniz.
Hı hı.
Böylece fark yaratabilirsiniz. Çünkü ne yaparsanız yapın, bir şeyin en iyisini yapın.
Evet.
Bir konuda çok iyi olun, uzman olun.
Hı hı.
Birçok şey yapabilirsiniz, çok yönlü olabilirsiniz.
Evet.
Ama bir konuda isminiz markalaşsın. Siz bir konuda bir çıkış yakalar ve o konuda uzmanlaşırsanız inanın o enerji birbirini takip eder.
Hı hı. Evet.
Parada, berekette böyledir. Birbirini takip eder. Bir yerde mutluluk varsa, başarı varsa diğer güzel unsurlar, pozitif enerjiler sizi bulur zaten, takip eder.
Kesinlikle.
Siz nerede olursanız olun sizi bulurlar ve keşfederler.
Hı hı. Evet.
Sizin nerede olduğunuz önemli değil. Siz aranan kişi olursunuz.
Peki, çok güzel söylediniz. Aranan kişi olmak için ne yapmamız lazım? Yani iş hayatında veyahut da sosyal hayatta. İş hayatından örnek verelim mesela. Siz mesleki anlamda uzmanlıktan bahsettiniz. Ona da geleceğim. Yani çok önemli bir konu çünkü. Ve yakın tarihte bir video denk gelmiştim YouTube'da. İlber Ortaylı hocamız kendisi örnek veriyor. 30 yaşına kadar bir uzmanlık almak gerekir diyor mesela. Kesinlikle aslında doğru. Tanınabilmek ve belli bir markalaşma. Yine aynı şekilde çok güzel bir şekilde tabir ettiniz. O zaman şöyle düşünelim. Ben bir genç arkadaşınız olarak kendimi en iyi versiyonunu oluşturmak için iş hayatında ne gibi yollar izleyebilirim, nelere başvurabilirim? Aslında biraz bahsettiniz. Staj örneklerinden bahsettiniz. Siz kendi meslek hayatınızdan da örnek verebilirsiniz. Neler yapmalıyız?
Neler yapmalıyız? Fark yaratmalıyız. Yani çok fazla mezun var. Bizim ülkemizde üniversite şu an çok fazla.
Evet. Maalesef.
Burada kariyer olarak kendimize nasıl katkı sağlayabiliriz?
Tabii.
Yaptığımız çalışmalara uygulama olarak nasıl destek verebiliriz? Seçimlerimiz çok önemli. Yani zaman çok kıymetli bir kavram.
Hı hı.
Şimdi bir yerde ben çalışma yapabilirim.
Kesinlikle.
Yani deneyim elde edebilirim. Ancak o yerden ne kadar verim alabiliyorum veya o yer beni nasıl besliyor, ne kadar besliyor, benim hayallerim, ideallerimle örtüşüyor mu? Her şeyin bir frekansı var. Burada zaman ve saniye kıymetli olduğuna göre doğru yerde ve doğru zamanda olmak.
Hı hı.
Her saniyeyi aslında dolu dolu geçirmek. Hayat tabii ki bir denge.
Kesinlikle.
Hayat sadece iş değil. Elbette ki kendi özümüzü, kişiliğimizi de besleyeceğiz. Ailemizle de vakit geçireceğiz, arkadaşlarımızla da.
Kesinlikle.
Ancak zamanı verimli kullanmak. Her şeyden önce bir idealimizin olması lazım. Sizin eğer bir idealiniz varsa, benim hedefim varsa, ben bu hedefi, bu ideallerim, niyetlerimle, belki bu kararlılığımla 12'den vururum.
Birincisi. Hı hı.
12'den vuramazsam 10'a yaklaşırım, 11'e yaklaşırım ama daha iyi versiyonuma mutlaka gelirim. Ama benim idealim yoksa ben yolumu kaybedebilirim.
Evet.
Hangi yola gideceğim belli değil.
Doğru.
Bu anlamda en belirleyici nokta herkesin bir hedefi, kariyer planlaması olmalı, adımlarını planlı yapmalı, fark yaratmalı.
Hı hı. Kesinlikle.
Ben diğer meslektaşlarıma göre nasıl fark yaratabilirim diyorsam, her biri çok kıymetli ancak ben sadece kendimle ilgileniyorum.
Kesinlikle. Evet.
Hayriye, kendine daha fazla ne katabilirsin diyorum. Her gün, her geçen gün kendime farklı bir şapka veriyorum. Şapka giydiriyorum.
Hı hı.
Marka patent vekili bir şapkadır, arabuluculuk bir şapkadır, avukatlık bir şapkadır, bilirkişilik bir şapkadır, öğretim görevliliği bir şapkadır, hakemlik bir şapkadır.
Hakemlik. Hakemlik, evet. Hı hı.
Ben diyebilirdim ki ben sadece avukatlık yapacağım.
Evet.
Çok kıymetli.
Bu da bir tercih.
Bu da bir tercih.
Doğru.
Ancak benim seçimim bu yönde oldu. İyi ki de böyle oldu.
Yani o zaman genç arkadaşlarımızın öncelikle kendine sorması gereken soru ben ne istiyorum?
Aynen.
Ve idealimin ne olduğunu belirledikten sonra bunu inşa etmek için çalışmak ve çabalamak ama ancak Hayriye'nin söylediği gibi dengeyi sağlamak çok önemli. O zaman uzmanlığa birazcık girelim. Çünkü siz yani en tanınır ve bilinir özelliklerinizden biri marka ve patent vekilliği olmanız ve çok uzun zamandır bu işi yapıyorsunuz. Bu uzmanlığı kazanma fikri mesela aklınıza nasıl geldi? Ya ben nasıl, ya bir insanın aklına marka ve patent vekili olacağım demek nasıl gelir? Veyahut da bunun için neler yaptınız? Hangi sınavlara girdiniz? Hangi seminerlere katıldınız? Kimlerle tanıştınız? Biraz bahsederseniz belki başka hukukçu arkadaşlarımıza böyle bir mesleki nüans olur.
Teşekkür ederim. Tabii şu an biz marka, patent, fikri sınai hakları konuşuyoruz. Çok yaygın.
Evet.
Ülkemizde de sayısız başvurular var. Biz Türkiye olarak Avrupa'da ilk 3'e giriyoruz başvurularımızla. Ama bundan 20 yıl önce böyle değildi. 20 yıl önce marka, patent ne demek, tasarım ne demek, bu kavramları birçok kişi bilmiyordu ya da karıştırabiliyordu. Bilenler tabii ki vardı, birçok başvurularımız vardı ama şu anki internet mecrasında her şeyin çok yaygın olduğu gibi bu kadar yaygın değildi.
Tabii ki de. E-ticaret
Marka konusu benim her zaman çok ilgimi çekmekteydi. Aslında üniversitelerde özel bir ders yok. Şu an yeni bazı üniversitelerde ders olarak okutulmaya başlayıp daha yeni yeni bölümler açılmaya başlandı.
Evet, maalesef.
Bölüm başkanlıkları var üniversitede.
Hı hı.
Çok ciddi anlamda ilgim vardı. Marka patent vekili aslında bir meslektir. Türk Patent ve Marka Kurumu'na 2 yılda bir, 4 yıllık işletme, iktisat, hukuk gibi birçok üniversite, mühendislik gibi bölümlerden mezun olanların sınava girmesiyle elde edilen bir konu, bir meslektir. Ve dolayısıyla ben marka patent vekilliği ile ilgili aynı zamanda uzman arabulucu eğitmeniyim.
Hı hı.
Uzman arabuluculuk söz konusu, marka patent, fikri sınai haklarda uzman arabuluculuk söz konusu. Dolayısıyla ben yıllar önce buna niyet ettiğimde ben sınava girdim. Sınav oldu. Fakat bu konuda hiçbir deneyimim yok. Bu konuda başvuru süreciyle ilgili zorunlu bir staj da yok bizim ülkemizde, hala yok. Yani biz hukuk okuyoruz, belli bir staj platformu var.
Evet.
Ama marka patent vekilliğinde böyle bir zorunlu staj durumu yok.
Hı hı.
Ben bunu nereden öğreneceğim? Benim bunu öğrenmem gerekir. Sonuçta ben çok istiyorum.
Evet.
Bu konuda çalışma yapmak istiyorum.
Meslek sahibi olmuşsunuz.
Düşündüm. Çok girişimciyim ben. Risk almayı da çok severim. Bir hafta içerisinde şirket kurdum. 24 yaşındaydım o zaman. Değirmenci Marka Patent Limited şirketini kurdum.
Çok büyük bir risk. Evet.
Bir hukukçuyum ben ama ben bir şirket sahibi oldum. Dedim ki ben bunu yaparım. Dolayısıyla oradan başladım. Daha birkaç günlük marka patent vekiliyken o dönem uzman Fikri Sınai Haklar Savcısının yanına giderek ben marka patent vekiliyim, ben bilirkişi olarak görev almak istiyorum, dosya almak istiyorum dedim. Çünkü az önce söylediğim gibi denizin kenarında durarak yüzmeyi öğrenemezdim. Yüzmeyi öğrenmek için görev almam, sorumluluk almam gerekirdi.
Hı hı.
Ve bilirkişi dosyaları almaya başladım. Birçok ülkemizdeki, dünyadaki markaların, tasarımların, patentlerin dosyalarını yazdım bilirkişi olarak. Çok alanda fikri sınai haklar, sadece marka değil, tasarım, patent, faydalı modelle ilgili. Bu konuda Türk Patent ve Marka Kurumu'nun yaptığı hemen hemen bütün seminerlere özel Ankara'ya gittim. O seminerlere katıldım. İzmir Fuarı ve birçok fuarda İstanbul'da standlar açtım. Patent ofisi olarak birçok kişilerle iletişime geçtim. Kendimizi tanıtma ile ilgili çabalar sarf ettim. Gayret gösterdim. Yani siz bu gayreti gösterdiğinizde sistem size bolluk bereketini yağdırıyor gerçekten.
Evet.
Siz evren boşluğu sevmez. Evren hareketi sever. Sessiz bir şekilde oturarak farklı bir sonuç elde etmeye çalışmak doğru bir davranış değil. Ben farklı bir sonuç elde etmek istiyorsam farklı gayretler göstermem gerekir.
Hı hı. Evet. Doğru, doğru.
Dolayısıyla ne oldu? Hem mesleki anlamda bu alan bende çok ciddi anlamda tanınmama vesile oldu. Aslında ben çok yönlü çalışan bir hukukçuyum.
Kesinlikle.
Ancak ne demiştim az önce?
Bir konuda çok iyi olun. Çünkü siz çok iyi olup o konuda isim yaptığınızda diğer konular da zaten birbirini takip ediyor ve siz tanınıyorsunuz.
Kesinlikle. Takip ediyor.
Bunun için bir şey yapmanıza gerek yok.
Evet.
Ne oldu? Birçok marka tescilleri oldu. Ülkemizde değerli sanatçılarımızla çalıştık. Tescillerini gerçekleştirdik.
Hı hı.
Birçok ünlü markaya tesciller yaptık. Her biri benim bebeğim gibi. Benim için her biri o kadar manevi kıymete sahip ki onların başvurularında bir nebze de olsa görev almak büyük bir onur benim için ve her biriyle çok onurlanıyorum.
Hı hı.
Yolda gördüğümde, işte bir araçlarını gördüğümde veya reklamlarını gördüğümde inanılmaz gurur duyuyorum. O yüzden sistem bunu istiyor. Harekete geç, harekete geç ve harekete geç.
Evet.
Sistem bunu istiyor.
Kesinlikle.
Başarı mutlaka geliyor.
Kesinlikle. Yani zaten gençlerin genellikle kullandığı bir kelime akışta kal. Kesinlikle doğru. Akışta kalmak, çabalamak, hedefimizi belirlemek. Hayriye Hanım çok güzel bir şekilde özetledi zaten. Bir hedefimiz olacak, mutlaka olmak zorunda. Yoksa akışın içerisinde kaybolabiliriz. Ama biz bunu istemiyoruz.
Doğru.
Kaybolmayacağız. Belirli bir hedefimiz olacak ve o hedefimize odaklandıktan sonra ilerleyeceğiz ve en iyisi olana kadar da çalışacağız.
Aynen. Son olarak bu konuyu şöyle vurgulamak isterim.
Tabii.
Ters çaba kuralı diye bir kural vardır psikolojide. Sizin dediğiniz çok doğru. Ben elimden gelen gayreti göstereceğim, çabamı göstereceğim.
Hı hı.
Ancak akışa bırakacağım. O konuya ben eğer çok yoğunlaşırsam ve o konuda panik yaparsam ters çaba kuralı gereği etki tepki meselesi oluyor ve istediğim şey benden uzaklaşıyor.
Hı hı.
Ben elimden geleni yapacağım ve sisteme teslim olacağım.
Hı hı.
Sakin bir şekilde güveneceğim. Çünkü ben yapmam gerekeni yaptım. Ben bütün dosyalarımda da benim mottom budur.
Evet.
Ben bu konuyla ilgili, bu müvekkilim adına bu dava hakkında elimden geleni yaptım mı sonuna kadar yaparım ve yatağa geceleri yastığa kafamı koyduğumda son derece huzurlu ve vicdanım rahat bir şekilde uyurum.
Evet.
Bu benim için çok önemli.
Kesinlikle.
Hayriye daha fazla yapabileceğim bir şey var diye demem. Zaten yapmışımdır. O yüzden her anlamda mesleki olarak da elimizden geleni yapalım ve akışta olalım.
Kesinlikle.
Artık sorgulamayalım.
Kesinlikle.
Zaten sistem bize en iyisini getirecek.
Evet.
Çünkü biz ona sahip olmak için elimizden geleni yaptık.
Yani çok doğru söylüyorsunuz. Ben şimdi sizi bulmuşken ona şeyi bırakmayacağım ve bir hukukçu olarak da genç meslektaşlarınız adına yine bir soru sormak istiyorum. Yani mutlaka benim gibi genç bir meslektaşınız olmasıyla birlikte hukuk okuyan pek çok arkadaşım var. Ve hatta biliyorsunuz tam şu an tercih dönemindeyiz. Yani tercihlerinizi yapmış olabilirsiniz ve hatta yapıp yapmamada emin olamayabilirsiniz. Hukuk okumak isteyen pek çok da genç arkadaşım var. Çok çok gençler, yani 18-19 yaşlarındalar. Onlar için birazcık daha biliyorsunuz ülkemizdeki hukuk sisteminin olumsuz bir şeyini görüyorlar diyelim. Bundan ötürü mesleğe karşı biraz mesafeliler. Şimdi siz onlar için çok güzel bir örnek olacaksınız. O yüzden hukuk meslekleriyle ilgili Biraz daha detaylandırabilir misiniz?
Teşekkür ederim.
Yani arkadaşlarımız sadece şunu düşünmesinler. Yani gördünüz, sadece avukat değil. Evet, avukat olarak tanıttım kendisini ancak pek çok farklı versiyon var meslek içerisinde. Hayriye Hanım, o zaman sizden rica etsem genç arkadaşlarıma örnek teşkil edebilecek diğer mesleklerden, hukuk mesleklerinden de bahsedebilir misiniz?
Tabii. Ben gerçekten mesleğimi çok severek yapıyorum.
Evet.
O sevgi hissediliyor. Hep söylüyorlar bunu, böyle ilk günkü heyecanla yapıyorsun diye.
<laughs> Kesinlikle. Evet.
Ben çok mutlu oluyorum. Çünkü işin de bir enerjisi var.
Doğru.
O işe, o sevgiyi siz verirseniz zaten maddi manevi o size bereketini, güzelliklerini yansıtıyor. Hukuk, ben tavsiye ediyorum herkese. Hiçbir zaman tavsiye etmedim demedim. Her zaman sordular. Ben dedim ki her zaman genç meslektaşlarıma veya öğrencilere, ülkemizdeki gençlere her zaman tavsiye ediyorum.
Evet.
Ben severek yaptım.
Evet.
Hukukta seçenek çok fazla.
Kesinlikle
Öncelikle bu aslında anahtar kelime. Ben avukat olacağım diye değil, sevdiğiniz mesleğe yönelirseniz başarılı olursunuz. Çünkü benim bazı meslektaşlarım var.
Hı hı.
Sevmeden yaptığını söylüyor ve ben çok üzülüyorum.
Evet.
Çünkü siz o zaman severek yaptığınız bir meslekte hiçbir zaman sıkılmıyorsunuz da. Ve zamanın nasıl geçtiğini de anlamıyorsunuz.
Evet.
O sizin artık bir yaşam tarzınız haline geliyor.
Evet, o kadar doğru ki.
Günler keyifle geçiyor, zamanlar keyifle geçiyor. Zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Zaman akıyor zaten.
Evet.
Hukuku niye tavsiye ediyorum? Hukukta çok fazla seçenek var. İster kamu sektöründe çalışabilirsiniz, ister özel sektörünüz.
Doğru.
Tabii ki kendi ofisiniz olabilir ama ondan ayrı birçok kamuda yer alabilirsiniz. Önemli görevlerde yer alabilirsiniz. Hakimlik, savcılık ya da kaymakamlık ya da idari yargı hakimliği gibi bir takım görevler alabilirsiniz.
Evet.
Tabii ki bunlar sınavla edinilen bir takım noktalar. Ancak buralara fırsatları olabilir. Hazine avukatlığı olabilir, kamuda olabilirler. Birçok işte SPK'dan bahsettik az önce, yer alabilir.
SPK, evet. Doğru. Konuştuk.
Özel sektörde, şirketlerde çalışabilirler. Çok değerli şirketler var.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten birçok şirket var. Yani bünyesinde sadece hukukçu olan.
Evet.
Burada çok fazla bir yelpaze var hukukla ilgili. İster özel sektör, ister kamu sektörü.
Hı hı.
Kişinin ruh haline göre, sevgisine göre seçmesi gerekir mesleğini.
Evet.
Ben eğer çok girişimciysem, örneğin ben kendi adıma kamuda değil özel sektörde yer almak kişiye daha uygun olabilir. Ama bu kadar örneğin çok girişimci değilim. Tabii ki çok değerli hakimlerimiz, savcılarımız var. İletişim çünkü hayatın her alanında.
Evet.
Hakim savcılık da değerlendirilebilir ama çok çok girişimciysem, çok hareketliysem benim gibi <laughs> örneğin o zaman özel sektörde olmak, işte kendi adınıza çalışmak gerçekten daha avantajlı.
Evet. Avantajlı. Değil mi? Evet.
Ben kendi adıma bu yolu tercih ettim. O yüzden kendinizi tanıyın lütfen.
Siz özelliklerinizi tanıyın. Siz neyden hoşlanırsınız, neyi seversiniz, neyden sıkılmaz ve sevgiyle yaparsınız. Siz bu mesleği 3 ay 5 ay yapmayacaksınız. Hayatınız boyunca yapacaksınız.
Doğru. O kadar önemli ki.
O sizin artık yaşam tarzınız olacak. Ha şunu da diyebilirsiniz, ben 3 ay çalışayım başka bir meslek. Ha, bu da bir seçim. Ama siz bu meslekte ilerlemek, hukuk için konuşuyorum kendi adıma.
Evet.
Ben hukukçu olduğum için bu meslekte ilerlemek istiyorsanız eğer kararınızı verin ve kendinizi tanıyın. Kişiliğinize uygun seçim yapın. Ki hayatınız boyunca mutlu olun.
Kesinlikle. Evet, ya o kadar güzel özetlediniz ki yani ben böyle hani konu başlıkları seçsem ne seçebilirim diye bir idealimiz olmalı mutlaka. İdealimiz için bol bol çalışmalıyız. Denge şart, onu tekrar söyleyelim. İkincisi kendimizi tanımamız çok çok önemli ve tabii ki de ne yaparsak aşkla ve istekle yapalım değil mi aslında?
Aynen.
O çok çok önemli.
Kenan Doğulu'nun şarkısı gibi ne yaparsan yap, aşkla yap.
Evet, evet. Aşkla yap, kesinlikle.
Mottomuz bu.
Bu kesinlikle zaten severek ve isteyerek yaptıktan sonra görüyorsunuz efendim sonucu. Yani her şeyi en iyi şekilde sizin de az önce söylediğiniz gibi ya bolluk bereket zaten o enerjiyi biz yaymış oluyoruz.
Teşekkür ederim. Doğru.
Yani geliyor, akıyor ve sizin sahip olmak istediğiniz her şeye sahip olabiliyorsunuz. Yani ben umuyorum ki bu anlatmış olduğunuz hayat deneyimleriniz, yani çünkü meslekte geçirdiğiniz bir süreç de var. Bu mesleki deneyimleriniz genç arkadaşlarıma, benim gibi genç meslektaşlarımıza güzel böyle katkı olmuştur ve destek olur diye düşünüyorum. Bu özellikle eğitim süreci içerisinde olan arkadaşlarım varsa veyahut da seçim içerisindelerse şu an mesleklerini seçiyorlarsa katkı olacağına ben canı gönülden inanıyorum. Biz zaten ikimiz de o zaman canı gönülden katkı olmayı niyet ederek başlamıştık bu programa.
Aynen. Doğru.
Hepinize büyük bir katkı olması dileğiyle kendinize dikkat edin, sağlıklı kalın, mutlu kalın.